İlker Şenocak, 75 yılında Üsküdar'da doğdum. Ümraniye'nin eskilerindeniz. Oto yedek parça ve aksesuarları satışını yapmaktayım, montajını yapmaktayım. Arabaların genelde jant kapakları, koltuk kılıfları, cam rüzgarlıkları, park ampulleri, far ampulleri, silecek çeşitleri bütün araçlara uygun yapmaktayız. 1990 yılından beri bu yolda devam ediyoruz. Evet, elektrik malzemelerini, far ampullerini tekrar montaj yapıyoruz. Sanayi tüpleri, araçlara uygun tüpler, yangın söndürücü tüpleri 1 kilo, 2 kilo, 6 kilo olarak, takmatik zincirler olarak karlı havalarda bütün araçlara uygun zincirleri bulundurmaktayız. Araçlara uygun koltuk kılıfları bulunduruyoruz. Her arabanın koltuğu ayrı olduğu için bazı arabaların önleri tek tek, arkaları tek parça, bazı arabaların arkaları iki parça. O yüzden her arabaya özel olarak koltuk kılıfı ve paspaslarını montaj yapmaktayız. Araçlara uygun emniyet kemerleri, direksiyonlar dikiliyor, deri direksiyon dikimi yapmaktayız. Bütün araçların torpidosuna uyan renkte onları da bulundurmaktayız. Jant kapakları siyah ve gri olarak araçlara 13 jant, 14 jant, 15 jant, 16 jant olarak uygulama yapmaktayız. Bir de elimizde otobakım, jant temizleyiciler, lastik temizleyiciler, onun haricinde şampuanlar, torpido ile ilgili torpido sütleri, bakım ürünleri, deri bakım ürünleri, bunların hepsini bulundurmaktayız ve döşeme temizleyiciler olmak üzere hepsini hizmet vermekteyiz. Ümraniye'yi çok seviyoruz. Çünkü Ümraniye'ye 1955 yılında babam Rumeli'den geldiği için biz Ümraniye'ye ilk geldiğimizde Ümraniye 6 haneymiş. Ümraniye çarşısına biz gelmişiz. Ondan sonra tabii Ümraniye eski üzüm bağları olduğu için bu sanayi falan o zamanlar yok. Buralar hep tuğla harmanı olduğu için Ümraniye çarşıda işte babamız Rumeli'den geldiği için kendi işinden kurarken biz de işte yeni doğuyoruz. Yavaş yavaş palazlandıktan sonra sanayiler kuruldu. Dükkan açınca bu işi yaptık hep.
Ümraniye'yi de seviyoruz. Yaptığımız işi de seviyoruz. Bizi de çok severler. Eski olduğumuz için, Ümraniyeli olduğumuz için sayarlar. Belirli ailenin çocukları olduğumuz için bizim hata yapma lüksümüz hiçbir zaman olmamıştır. Çünkü yarın aynı noktadayız. Şimdi bizim Ümraniyeliler genelde Ümraniyeli olan esnafı çok bulamıyorlar. Bizi buldukları zaman da kaybetmiyorlar. Niye? Geç buluyorlar bizi. Ama bizi tanıdıkları aracılığıyla buldukları zaman sıkı sıkı sarılıp bırakmıyorlar. Neden? Biz onlara gereken bütün hizmeti veriyoruz burada. Bir de güvenilir olduğumuz için, aynı noktada olduğumuz için yine biz Ümraniyelilere gereken hizmeti veriyoruz. Biz Oto Şenocak olarak, İlker Şenocak olarak Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'a çok teşekkür ediyorum bu uygulamayı yaptığı için. Biz Ümraniyelilere, Ümraniyeli olarak bizi tanıttığı için, bize bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Minnettarım. Çok selamlar.